Hepsi tamamı el tezgahlarda. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Akif Akçalı, emekli öğretmen. Aynı zamanda babadan kalma dokumacılığımız var.
Evet.
Öğretmenliğin yıllarımda da dokumacılık yaptım. Bizde Buldanlı çocuklar 7 yaşında yan işlerde başlarlar. Çıktıkta masır sarma, işte kozaya götürme, git gel işlerinde. Ortaokulda ben elle okumaya başladım.
Tamam.
Öğretmen okulu bitirdim. Öğretmenin ikinci yılında motorlu dokumaya geçtik.
Tamam.
Sonra köyden gelince ben kendim için bahsediyorum sadece şu anda.
Evet.
Dokumaya başladık, tezgah aldık. Onun arkasından jakarlıya geçtik. Emekli olunca dükkan açtık, onu çalıştıramadık. Şimdi 16-17 senedir de oğlan yapıyor. Fenomen markasıyla. Aşağıda fabrikası var çocuğun. Ben burada onların yardımcısı oluyorum. Showroom gibi şekilde. Onların çalışma alanı da şimdi otomatik tezgahlar var. Eskiden karı tezgahlarda biz bir günde 10 tane peştemal dokurken şimdi bizim tezgahlar bir saatte 10 tane dokuyor. Her ay bizden aşağı yukarı bir tır 40'lıktır, yani büyük 600-650 koli alan tırlarla Amerika'ya, Almanya'ya her ay gider ve
O zaman peştemal kültürü orada da var.
peştemal tabii ki Amerika'da bizim başladığımızda yoktu. O zaman öyle bahsediyorlar. Şimdi peştemal, bornoz, bunun yan ürünü peşkir dediğimiz, yatak örtüsü dediğimiz olaylar devam ediyor. Ve olduğu gibi biz yurt dışında çalışıyoruz. Burada gördüğünüz bütün ürünler de yurt dışından artan mallar, deposunu dışarıya koyuyoruz. Onları ayrı satıyoruz. Buradakiler de orijinal. Şimdi birileri gelip de dışarıdan <clears throat> bizim showroom'da gördüğü malı ya da kendinin getirdiği malı mutlu benim oğlan onları izah eder. Hangi deseni istiyorsa anında tezgahta çıkarırlar, elini yarım saatte veririz. Peştemal olarak bizim yapamayacağımız bir şey yok yani. Sade artık hani şöyle söyleyeyim, öğretmen olduğum için bahsedeyim. Bir ilkokul öğretmeni vardır, bütün dersleri girer. Branş öğretmeni vardır, tek dersleri girer. Bizim branşımızda peştemal, peştemalın her türlüsünü, havlu peştemalını, müslüm peştemalını, pamuklu peştemalını, bunlar yapılmakta müşterinin isteğine göre. Onların ister kendisi ihracat yapsın, ister biz, onların hepsi bizde haiz. Buldan'dan bahsedersem, Buldan'da Tarihi çok eskidir. 16. 15. yüzyıllara dayanır. Burası Çarşamba Razikide'ye Denizli yokken Aydın Sancağı'na bağlı bir ilçe.
Evet.
Buldan'ın yöresi dağlıktır.
Evet.
Köyleri de öyle. Çok verimli değil. Orada meyve, sebzecilik, tütüncülük ve ekiliyor belli bölümlerinde.
Tütün hala ekiliyor mu?
Aşağıda girişte çekirdeksiz üzüm bağları vardır Yenicekent'te. Orası da Türkiye'nin ilk turfanda çıkaran yeridir. Kuru üzümde, sofralık üzümde, çekirdeksiz üzümde.
Kuru üzümde, sofralık üzüm. Evet.
Dokumacılığı gelirsek buraya ilk gelenler Yörük obaları gelmiş. Bir tane dokuma yapan, alaca derler dokumanın adına. Mesela bir Babadağ vardır, Kadıköy'dür orası. Orası Alacalı Kadıköy'dür. Burada vardır bir Kadıköy, orası Börülceli Kadıköy derler, çiftçi olduğu için. Yani Alaca dokumadan gelendir. Onlar dokumacılık yaptığı için o mahallenin adı Alacı Mescit olmuş. Alaca,
Görülce de çiftçi anlamına tarım işiyle uğraşan.
yani onlar o Kadıköyler ayırmak için. Sonra helva yapan bir Yörük Bey gelmiş. Oranın adı Helvacılar olmuş. Bu beyler gelip yerleşmişler. Dağlık olduğu için hemen yıkmışlar ağaçları. Tam evler yapmışlar. Toprak evler yapmışlar. Üst taraflarda eski sokakları gidip görürseniz şimdi genişletilmiş hali bir yüklü hayvanın geçeceği kadar
Evet, gezdik, dolaştık bunları.
o şekildedir.
Tabii.
Sonra mekiksiz böyle elle atılan tezgahlar, el mekiğinden atılan, sonra mekanizmalı el dokuma tezgahları çıkıyor. Bu şeylerde, tezgahlarda yani insan gücüyle olduğu gibi insan gücüyle. Onlardan da var şimdi, çok miktarda değil. Ondan sonra motorlu tezgahlar geliyor. Motorlu tezgahlar da otomatik olarak değil, mekanik olarak çalışıyor. Mesela şurada gördüğünüz masurlar var. O masurları takarsın, biterken tezgahı kendin durdurursun. İplik kopar kendin durdurursun.
Evet.
Ama sonra gelişti, bunlar otomatik oldu. Yarı otomatik oldu. Şimdi bilgisayarlı oldu.
Tam otomatiğe geçti.
Yani tam otomatiğe geç, mesela biz geçtik.
Peki otomatiğe geçerken el tezgah otomatiğe geçti, kalite düştü mü?
Hayır, kalite düşmez. Kalite daha artar. El dokumasındaki olay el emeğidir. Onların antika değerleri var.
Evet.
Mesela bak şurada bir tane havlu var bak. Şurada bak şu.
Yeşil.
Hayır, arada bak. Ucu kozalı bakın.
Kozalı püsküllü demek.
Püsküllü bak şu ha o.
Hah.
O el dokuması havludur. O benim eski peşkir 50 senelik falandır.
Eski peşkir derdi.
Onun adı milli havludur. Milli derken ulusal değil. Şimdi havlu tezgahı çalışırken bir atkı geçer, iki atkı geçer, arasında boşluk vardır. Üçüncü atkı geçerken tefe dediğimiz oraya küt vurur, orada yükselme olur. Bunu Orada hav meydana getirir.
Evet, kaplama Evet.
O havı meydana getirmek için ince miller kullanılırmış. Kullanılırdı, ben biliyorum. O milikor bir iplik atar, iki iplik atar, üçüncü ipliği atacağın zaman mili çeker, tefeyi vurduğu zaman hav çıkar.
Evet.
Onun için onun adı milli havludur.
Hav demek yükselti demek.
Evet, yükselti, yani şundaki şu yükselti hav, bak şunlar.
Onlar yükselti. Evet.
Yükselti, o hav olarak geçer. Sonra mesela buldan bezlerinin ilk önce grafon dediğimiz bezler dokunmuş. Şimdi buldan bezi tarihi markasını falan aldı. Mesela benim üzerimdeki gömlek buldan bezinden yapılmadır. Bükülü dediğimiz iplikten yapılır bunlar. Teri emer, sıhhatlidir. Eskiden ninelerimiz, dedelerimiz bunları
Keten gömlek daha iyi diye pamuklu ya da keten.
keten de güzeldir. Bu pamuk.
Pamuklu, evet.
Bu pamuk. Ketenin de değişik şeyleri var. En güzeli pamuktur. Yani bizim dükkanda pamuktan başka bir şey yok. Mesela değişik işte polyesterde ne bileyim daha değişik işte şudur budur iplik çeşitleri çoktur.
Şimdi hocam ben radyestezi uzmanıyım. Enerji uzmanıyım aynı zamanda. Bütün arkadaşlarıma, yakın, samimi olduğum dostlarıma şunu tavsiye ediyorum. Polyester iç çamaşırı giymeyin.
Evet.
Polyester üst atletle veya bir üst tişörtle giymeyin.
Zaten
Pamuklu giyerseniz enerjinizi, negatif enerji çeker.
ben onu söyleyecektim.
Evet.
Çünkü enerji, negatif enerji yükler onlar.
Evet.
Hatta dokunurken bazen çıtır çıtır insan yapar.
Çıtır yapar.
Bu bakın bu pamuklularda kesinlikle bir şey yoktur.
Arabanın kapısını açarken elektrik çarpar. Evet.
Ben bunları şeylerini buradan kendim aldım. 7-8 tane diktirdik. Ama hazır olarak dikilmişleri de var. Elbiselerin dikilmişleri.
Ismarlama terzi var mı?
Ismarlama terzi benim Vakko'dan emekli bir abim var. Buraya gelir. O buradan alıyor, ölçüm alıyor. Benim Vakko'yu gönderiyor. Yani arkadaşlarına orada dikiliyor.
Oraya isim de yazdırmışsınız cebe.
O kendisi Vakko'nun terzisi yaz veriyor onlar. Kendi ölçümü göre yapılıyor. Ama hazır almak isterseniz hazırda böyle erkek kıyafeti, kadın kıyafeti, çocuk kıyafetleri, onların hepsi de var. Mesela yollarda gördüğünüz Barbaros'un şalı, Genç Osman'ın kızının gelinliği, onlar o devirlerde hep Buldan'da dokunmuştur. Buldan ilçesi nasıl anlatayım, bir dünya markasıdır ve dünyaya açılmış bir ilçedir.
Evet.
Buraya sizler gibi yabancılar, yerli turistler hepsi gelir ve insanları biz memnun etmek için elimizden geleni yaparız. Benim burada bu dükkanda öyle şunu satacağım, bunu satacağım diye bir şeyim yok, beklentim yok. Tabii Allah bereket versin, bir şeyler olmuyor değil, oluyor. Esas üretim aşağıda olduğu için, fabrikamızda olduğu için o yurt dışına hava gidiyor.
Evet.
Ve yurt dışında da bazen buraya müşteri geliyor, bir bakıyorlar oğlanla görüşüyor. Ben seni tanıyorum, ben seni Instagram'dan tanıyorum, ben seninle yazıştım. Yani bu artık dünya küçüldü. Şimdi tabii adam bize direkt olarak sipariş veriyor.
Bir avuç içi kadar.
Biz onları Ve şeylerini yapıyoruz. Görüntülerini, renklerini beğeniyor, okeyliyor, dokunuyor. Bir bizde değil, bütün Buldan'da bu şekilde.
Pazarlama problemi yok değil mi?
Pazarlama problemi yok. Zaten artık dediğim gibi dünya küçük olduğu için seni her yerde görüyorlar. Mesela sen belli bir yerlerde güven sağladıysan o güven her yere yayılıyor. Mesela biz 15 senedir Amerika'ya ihracat yaparız. Normal ihracatta koliler hazırlandığı zaman o firmadan bir yetkili gelir, sondaj yapar. 50. koliyi aç, 5. koliyi aç, 10. koliyi aç diye. Daha bizi bir sefer sondaj yapılmadı, bir sefer de şikayet gelmedi.
Yani itimat var, güven var.
İtimat. Şimdi mesela bu <clears throat> ben bütün arkadaşlarım böyle olmasını isterim. Mesela onun tavsiyesiyle bir başkasının tavsiyesiyle İngiltere'ye bir tır mal yaptık şu maldan, Sultan dediğimiz.
Evet.
Biz hazırladığımızda adamı yani iş sahibini çağırdı benim olan, gerek yok dedi, gönder dedi. Yeniden bir tane daha sipariş verecek. Yani biz malımızı iyi yaparsak, biz malımızı kaliteli yaparsak, karşı taraf memnun kalırsa bu sadece bizim için değil, bizim fabrikada çalışan insanlar var. Ondan sonra dışarıda bunun şu saçak dediğimiz, kozasını dediğimiz el işçiliğini yapanlar var.
El işçiliği. Bunları evlere mi dağıtıyor?
Tabii dikişini yapanlar var, boyasını yapan var, yıkamasını yapan var. Yani şu bir peştemaldan belki 100 kişi ekmek yiyor.
Evet.
Onun için bizim bu değerimizi bütün Buldanlı olaraktan sahip çıkmamız lazım. Hatta ben şöyle derim, Buldan'da şu çarşıda, 14 Mayıs çarşısında esnaflık yapacak, tezgahtarlık yapacak insanlara 3 ay bir kurstan geçireceksin. Onu başarırsa ancak o ruhsatı vereceksin. Neden? Dışarıdan gelen kişilere iyi davransınlar, mallar iyi, insanca davransınlar, pazarlaması daha iyi olsun, Buldan'a daha ne bileyim hani gelir yönünden, her yönden iyi olsun isteriz yani.
Böyle hocam şimdi buradan bakıyorum. El dokuma tezgahları var. Peşkir, havlu, bornoz yapabiliyoruz.
Hepsi var.
Başörtüsü falan yok.
Var, var, hepsi var.
Bak o da var. Tarımda girdiğimizde sofralık üzüm ilk turfanda burada çıkar, son turfanda burada çıkar.
Burada çıkar. Burada çıkar. Ayrıca burada Haydar Bağları vardır. Orada da çok güzel sofralık üzümler vardır. Ve kestanesi meşhur.
Kestanesi meşhur.
Zaten mesela Kafkas kestanesini falan Buldan'dan götürür.
Evet.
O köyde de <clears throat> kestanenin olduğu köyde de şey kuruldu.
Meyvecilik var mı burada? İşte kirazdır, şeftali, elma.
Meyvecilik var. Orada kestane şekeri fabrikası kuruldu.
Evet.
Yani küçük bir şey Alandız Mahallesi'nde işletmesi var. Şeyi de iyi biliyorum ben. Kafkas Bursa şey oradan götürür. Meyvecilik de tamam yakın. Her türlü meyve zepsi yönünden iyidir. Buldan'ın kendi üretimi kendini yeter. Yani Daha sonra tekrar görüşelim. Bu hazırlıksız oldu.
Evet. Tamam.
Hazırlanalım, belgelerini de yapalım.
Hocam firmanızın ismini söyleyerek siz
Fenomen Tekstil'den Akif Akçalı.
tamam.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Bizle sohbet ettiğiniz için.
Sağ olun.
Hayırlı işler, bereketli kazançlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık.
Hem hocama hem size hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.